Egzoz sistemi motorun yanma ürünlerini dışarı atar. Eğer egzoz sistemi tıkanmışsa motorun yanma işlemi sırasında aşırı ısı birikimi olabilir ve hararet yapabilir. Bu tür bir sorun genellikle egzoz borusunda yer alan partikül filtresinin dolması veya katalitik konvertör arızasıyla ilişkilidir. Belirtilen nedenler araç rölantideyken hararet yapma sorununa dahi yol açabilir. Bu gibi durumlarla karşılaştığınızda aracınızı hemen durdurup soğumasını beklemek ve daha sonra bir otoservisine başvurmak en iyisidir. Otoservisi sorunun kaynağını tespit edebilir ve gerekli onarımları yapabilir. Bu tür problemlerin yaşanmaması için partikül ve katalizör temizliği yaparak motorunuzu koruyabilir, aracınızı uzun süre sorunsuz kullanmayı sağlayabilirsiniz. Benzinli, dizel fark etmeksizin tüm araçları reaktif karbon temizliği İskenderun şubemize bekliyoruz. Bu arada bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.